Merhaba değerli BeeSınav üye takipçileri. BeeSınav Online Eğitim serisinin ilk dersinde BeeSınav web sitelerimizin genel yapısını ve web sitelerimizin admin paneline giriş yapmayı öğreneceğiz. Soru ve önerileriniz için bu video altına yorum yapabilir veya web sitemizde bulunan iletişim adreslerinden herhangi birisini tercih edebilirsiniz. Öncelikle bilgisayarımızda bulunan herhangi bir tarayıcıdan web sitemizi açıyoruz. Yine bizim üyelerimizden olan ve daha önce sitesini hazırladığımız munzursürücükursu.com'u örnek olarak ele alalım. Web sitemize girdiğimizde karşımıza bu şekilde yukarıdan aşağıya doğru gayet güzel hazırlanmış web sitesi çıkıyor. Web sitemizin üst kısmında kursumuza ait logo, iletişim adresleri, yine menü kısmında mtsk girişi ve kursiyer girişi, onun altındaki bu kısmı bir slide olarak adlandırıyoruz. Siz buna banner veya reklam alanında diyebilirsiniz. Burası da aynı şekilde özelleştirilebilir. Onun alt kısmında sürücü kursumuzu en güzel şekilde yansıtan bir resim ve sağ tarafında hakkımızda kısmının ilk paragrafı. Yine onun altında avantajlarımız kısmı. Burası da özelleştirilebilir bir kısım. Onun altında kursiyerlerimizin mobil uygulamaya daha kolay ulaşabilmeleri için bir alan ve onun altında da kursumuza ait duyuru ve haberlerin bulunacağı bu şekilde bir alan. Ve en altta da footer dediğimiz bizi tanıyın, iletişim bilgileri, kursumuzdan kareler şu şekilde olan bir alan mevcut. Şimdi web sitemizin admin paneline giriş yapmayı sizlere göstereyim. munzursürücükursu.com iletişim adresimiz gördüğünüz gibi adres çubuğunda sabit. En sonuna slash ekliyoruz ve admin veya login, her ikisi de olur. Bastığımız zaman karşımıza bu şekilde bir panel çıkıyor. Ben burayı biraz da büyüteyim sizin için. Burada BeeSınav'ın yönetimi tarafından size verilen e-posta ve şifreyle giriş yapıyorsunuz. Evet, giriş yapa bastığımız zaman Evet, admin paneline giriş yaptığımız zaman karşımıza bu şekilde bir görüntü çıkmakta. Sizin için yine büyüteyim daha iyi görebilmeniz için. Admin panelinde en çok kullanacağımız alanlar şuradaki gönderiler kısmı, kutular kısmı. Bu iki kısmı web sitemizi yönetirken çeşitli işlerde kullanacağız. Gönderiler kısmından başlayalım. Gönderiler kısmında kursumuzun web sitesi içerisinde bulunan haber, duyuru, galeri, slide gibi bazı alanları yönetiyoruz. Kutular kısmında ise mevcut iletişim, sosyal medya, işte mobil uygulama, slogan, avantaj gibi kısımları da buradan yönetiyoruz. Yine çok kullanmamakla birlikte bazen işimize yarayacak ayarlar kısmı var. Buradan sitemizin başlığı ve açıklaması, buraya slogan da yazabiliriz. Logomuz ve Google haritalardaki konumumuzu buradan güncelliyoruz. Diğer kısımlar çok işinize yaramayacak. Yine bunlarla ilgili herhangi bir işleme ihtiyacınız olursa web sitemizdeki iletişim adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar. Önümüzdeki dersimizde web sitelerimize haber ve duyuru eklemeyi öğrenmiş olacağız. Şimdilik hoşça kalın.